Elazığ ve Harput kültürü, örfü, adetleri ve gelenekleri zengin olduğu kadar türküleriyle de, Harput musikisiyle de oldukça zengin bir kültüre sahibiz. Tabii müsaadenizle sizlere bir Elazığ türküsüyle de başlamak isteriz.
El bırakın direkleri sayılmaz atehanı lütfü gelsin. El bırakın başına bir tel olsun, başına yazık olur. Yazık şu genç ömrüne gülmek şu. Yazık şu genç ömrüne.
Nerelisiniz? Oğlum dedi. Hollanda'ya git, İstanbul'a git, ondan sonra Semerkant'a git. Yani oğlum köye, kasabaya dönen o dönem, o zaman üniversitede 2 ya da 3. sınıftaydım. Hakikaten ufku geniş tutarak Türkiye'ye dair bir vizyon ortaya koymak çok önemli de. Yani hem siyaset de bir sivil toplumdur. Çünkü bir siyaseti, ya ne iş yapıyorsun? Siyasetçiyim. Arkadaş siyaset meslek değil. Gençler ülkemizin en büyük zenginliği. Bizim petrolümüz, doğalgazımız, öyle çok ciddi anlamda doğal kaynak zengini olan bir ülke değiliz. Hamdolsun onlar da çıkıyor. 2023'te inşallah gelecek. Ama bizim bütün bunlardan daha değerli bir zenginliğimiz var, gençliğimiz var. Türkiye'nin en büyük gücü gençliktir.
Türkiye Cumhuriyet'in yeni yüzyılına, 2023'te yüzyıl oluyor. Artık yeni yüzyıla giriyoruz. Ve yeni yüzyılda da en büyük ümidimiz, zenginliğimiz Türkiye'nin sahip olduğu gençlik ve gençlerimizin ufku, vizyonu, gelecek tasavvuru. Şimdi başkanım da söyledi, işte gençlere bu anlamda tavsiyelerle ilgili. Şunu tavsiye ederim. Gençler, tavsiye dinlemeyin. En iyi tavsiye sizin kendi vicdanınız, kendi kalbiniz. Bu tavsiye, bu tavsiye de dahil. İster dinleyin, ister dinlemeyin. Kendiniz karar verin. Gençler Türkiye'nin çok güçlü bir geleceği dedim. Ben geleceğimizin bugünden çok daha iyi olacağına inanan biriyim. Yani Türkiye'de çok büyük acılar, dramlar yaşandı. 100 yıl önce Kurtuluş Savaşı'nı verdik. Türkiye'de Balkanların ve diğer coğrafyalardan yaşadığımız, gönül coğrafyasında yaşadığımız sıkıntıları, travmaları yaşadı bu coğrafya. Buhranlar yaşadık. Bir sürü sorun yaşadık. Yani tüm bunlara bakıldığında Türkiye'nin demokrasi yolculuğunda da, Türkiye'nin özgürlükler yolculuğunda da bu anlamda çok büyük badirelerden geçerek bugünlere geldiğini hepimiz okuduk. Yaşayanlarımız 15 Temmuz'u yaşadık. Diğer darbe olduğunda 12 Eylül ve diğer önceki darbeleri birçoğumuz hatırlamıyor. 28 Şubat'ı belki bir kısım yaşadı, hissetti. Büyük çoğunlukla 15 Temmuz'u belki yaşadı. Diğerlerini kitaplarda okuyoruz. Türkiye'de değerli arkadaşlar hep demokrasi mücadelesi çok büyük bedeller ödenerek verildi. Her 10 yılda bir darbeyle bu milleti adeta terbiye etmek üzere içeride ve dışarıda bazı mahfiller hep harekete geçti. Türkiye ne zaman başını kaldırsa, ne zaman kendine gelse hemen bir müdahaleyle Türkiye'yi kendi kurguladıkları bir düzene, bir şablona dahil etmeye çalıştılar. Ne zaman Türkiye kendi ayakları üzerinde durmaya çalıştıysa hukuksuzluk ve antidemokratik uygulamalar devreye girdi. Vesayet devreye girdi. Ne zaman millet, arkadaş ülkeyi ben yöneteceğim dediğinde, hayır kardeşim siz sadece oy vereceksiniz, vergi vereceksiniz, ülkeyi biz yöneteceğiz diyen vesayetçi, Jakoben bir anlayış vardı. Ve buna Değerli arkadaşlar, demokrasi içerisinde Menderes, rahmetli Özal, rahmetli Erbakan Hoca ve birçok siyasi büyükleri hepiniz okumuşsunuzdur. Ama yaşadığımız tarihle ilgili de Cumhurbaşkanımızın siyasi demokrasi yolculuğunda temel yaklaşımı bu ülkeyi milletin seçtikleri mi yönetecek yoksa milletin iradesinin yansımadığı bir takım kurumlar ya da aygıtlar mı yönetecek? Burada tercih milletin iradesinden başka hiçbir güç tanımam diyen bir anlayış ortaya koymuştur. Bunu F-16'ların üzerimizde sortiler yaptı. Savaş uçaklarının sortiler yaptı. Helikopterlerden kurşunların atıldığı, tankların gezdiği yerde demokrasiyi savunarak ben milletin iradesinden başka hiçbir güç tanımam, milletin iradesinden başka hiçbir güç üstün değildir diyerek ortaya koydu. Bu demokrasi anlamında çok önemli bir tercihtir. Değerli arkadaşlar, benim bir arkadaş olarak, Türkiye'yi yönetecek akıllar, beyinler olarak ve güvendiğimiz beyinler, gelecek olarak sizlere hayatınız boyunca demokrasiden şaşmayın. Milletin dediği her neyse, demokrasi kazanmaya da kaybetmeye de, pozitif yaklaşıma da eleştiriye de tahammül rejimidir. Ne olursa olsun milletin sandığından çıkan irade baş üstüne diye demokrasiyi her zaman özümsemek, milletin iradesini her zaman baş tacı etmek sizin en büyük pusulanız olsun. Bu çok değerli bir düşüncedir. Millet asla şaşmaz. Milletin verdiği her karar doğrudur. Dolayısıyla bu konuda sizin hayatınız boyunca ülkemize en büyük vereceğiniz katkılardan biri bu.
Sizden çok gururla bahsediyor. Her anne evladından çok gururla bahseder ama sizin annenizin sizin adınızı duyduğunda gözlerindeki ışıltısı, sizlere olan sevgisi ve sizlerin toplum tarafından ve arkadaşlarınız tarafından ne kadar çok sevildiğinizi anlattığında biz çok duygulanmıştık. Burada da hem rahmetli annenizin bu ezan vaktinde ruhuna bir Fatiha göndermiş olalım. Hem de Rabbimizden kendisine bir Fatiha gönderelim. El Fatiha diyelim. Allah rahmetiyle muamele eylesin inşallah.